Bakın, uyuşturucu ve sigara, sigaradan girdin sen. Sigara bırakmak çok önemli. Şu an uydu kanallarında sahte yayınlarımız dönüyor. Bakın buradan söylüyorum. Bize gelen elli yaşında dedeler, nineler, çocukları ağlıyor buralarda. Her yeri kanser olmuş. Küçük hücre, petek kanseri, balon kanseri, devasa kanser, getir eve diyorlar. İçtiği sigaradan dolayı. Ben Amerika'da Philip Morris'e girmiş bir insanım. Bakın, eksperim, tütün uzmanıyım, narkotik uzmanıyım. Bütün raporları ben veririm. Buradan uyarıyorum. Sigara tütün değildir. Eskiden tütünü sarıp içerlerdi. Hiç zararı olmazdı. Teşvik için demiyorum. Ama şimdi içtiğiniz sigaranın içinde kesinlikle kumarin, sodyum tuzları, kanser edici tuzlar, yanıcı tuzlar, koku maddeleri, hele hanımların içtiği light maddeler tamamen akciğeri bloke eder. Sizi kanser yapar. İşte bundan korunmanın yolu Allah kainat şifahanesinde geven dikeninin sütünü. Geven dikeni büyülü bir ottur. Geven dikeni sütü. Şu anda burada ekran yakın çekse şurada geven dikeni Türklerin büyülü ot deyip kayaların üstünde çıkan bir ottur. Türkler bunu evin önüne koyarlardı. İnanışa göre cin, şeytan, kötü ruhlar eve girmezdi. Bir tondan bembeyaz bir süt çıkıyor. Bunu içtiğiniz zaman içerinizdeki karaları ö dediğinizde atıyorsunuz. Sağ olsun Mustafa Bey, biz evimize koyuyoruz. İşte gördüğünüz şu geven dikeni hakikaten hocam der dedi, diken derdi, yakan bir şey, dalayan bir şey şifadır. Geven dikeni sigara bırakmak için ama uydu kanallarında sahtelerini yolluyorlar. Her sabah akşam bir yudum kaynatıp şunu, suyunu içip, çayını içip kullansanız, çorba yapsanız, ne yaparsanız yapın şunu için, elinizi koyun, çayını için. Hocamın vasiyetiydi, oğlum her ürettiğin içine bir gram bundan koyacaksın. Büyülü ot dedikleri Kızılderililerin çok kullandığı bu tütsü yapılan da bir madde. Geven dikeni sütünü evinize, yerinize, çayınıza, çorbanıza sigara bırakmak için de geven dikeni sütünü uydu kanallarındaki bütün anlatılanlar, görüntüleri olan hepsi maalesef yalandır. Suç duyurularında bulunmuştur. Maranki alışveriş siteleri dışında hiçbir yerde uygulamaya girmeyin. Sigarayı bırakmak isteyenlere de öneriyorum. Ama esas olan ben sigarayı bırakmak istiyorum diyeceksiniz.
Evet, ilk önce benim de bitireceksiniz.
Vesselam diye söylemek istiyorum. İşte biz Kainat Şifahanesi'nden bütün bu güzellikleri sizlerle paylaşmaya ömrümüz yettikçe devam edeceğiz diye söylemek istiyorum Dilek Hanım.
Ne kadar güzel ki alanında uzman e, insanlarla Avrupa'daki vatandaşlarımızı ve, ve sesimizi, görüntümüze ulaşan Türkiye'deki vatandaşlarımızı ve Avrupa'nın diğer ülkelerinde bizi izleyen e, herkes de bu durumdan haberdar olmuş oluyor. Ben bir toparlamam gerekirse e, Beyaz Ölüm kitabında şeker, mısır şurubu, rafine tuz, e, beyaz un, su, pirinç, süt ve cep telefonlarını da eklediniz.